<laughs> Seni amına. Seni ağzına seni amına kodum. Öldüm.
Kanka öldü. Kaç. Neyse. Öldür canım kaldı ya. Allah kahretmesin sizi.
<laughs>
<laughs>
Kanka öldüm. Atlayacak mısın? Tutacağım seni. Atla, tutacağım seni. Hadi. Gel. Ana. Salak.
Kaç kaç kaç.
Oo.
<laughs> Oh.
Bak bak dans ediyor.
Gel gel gel.
Adam aşağı zıplayarak atladı lan.
Adam uçuyor lan.
Dur dur dur. Düşme düşme.
Ee? <laughs>
Sen bir gitsene kanka. <laughs>
Ben de bir tanesini buldum.
Kanka dur.
Hadi lan.
<laughs> İlk ben.
<laughs>
Günaydın. Aa, ben sabahları böyle kalkıyorum lan valla.
Neyse sakin. Gel göz arpacık şeklinde. Siktir et. Yok ben yüz benim.
Oğlum bunları yalnız zamanda öldürmüşüz biz ya.
Gel buraya gel.
Dur onu öldürme. Adam uçtu amına koyayım. Ana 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 ana. Oğlum ben yine öldüm ya.
<laughs> Ya Allah kahretmesin.
Adamlarla tiryakilik yaptım herhalde. Aa kanka bak bu benim ay sonundaki halim. Evet, Arizona Sunshine ikide zombilere karşı savaşımız devam ediyor. Hikaye modunda V R gözlüğünde olacağız. Bu arada ilk bölümdeki ses sorunumuzu umarım şu anki ikinci bölümde çözmüşüzdür diye tahmin ediyorum. Ve iyi seyirler diliyorum.
Kanka bende on tane mermi var. Muhtemelen. Sende kaç tane var?
Bende de on tane var. Artık on altı tane. Aa, abla. Merhaba.
Merhaba. Mermimiz az, mermimiz az.
Benden daha betersin it. Kızı görünce yedi valla.
<laughs> Mahmut.
Pardon. Barmen. Kimse var mı?
Mermi var mı? Hiç bakmıyorsun buraya ya.
We will, we will. Ulan şarkı söyleyecektik biz onunla ya. <clears throat> Aa, o da mermilerin var senin.
Neyse hadi. Aa, bunları da sana bırak.
Aa. Kesin aldın değil mi hepsini? Yo al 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 al.
<laughs>
<laughs> Fok balona dönüştüm senin yüzünden. <laughs>
Alaydın.
Ne bileyim bir an insanlık yapacaksın sandım.
Yardır Mahmut.
Şşt yavrum.
Ben.
Aa, işlemedi lan.
Who's my best boy?
Hanımefendi. Mermi nerede? Beyninin içinde. Aa kanka bak bu benim ay sonundaki halim. <laughs> Sürünüyorum. Aa nereye gittim lan?
Geliyorum.
Sürünüyorum bak. <laughs> Benim ay sonum.
Attack!
Ne ay sonu? Ayın onuncu günü.
Bence ay sonu be.
<laughs> Bak bu arada senin ağzına layık bir şey buldum.
Onun dışında hep fakiriz.
There's a good boy.
Hadi bakalım.
Ham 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 ham.
Hadi bak. Oha elimi yedin.
Ham.
Aa, yemiyorsun.
Oy, oy, oy.
Zombi al.
Hayatını kurtardım.
This one's banana flavor.
Saldır oğlum, ne bizden ne bekliyorsun?
Buddy, go get him.
Bir dakika dur, telefonla konuşacakmış adam. Adam telefonla konuşacakmış. Zombi akrabalarını arayacakmış. Çok saygısızsın.
Good dog, buddy.
Eh, Memati.
Ayıp sana ama ayıp sana. Memati.
Şunu alayım.
Ah be, alamadım, çalamadım.
Aha dur dur. Beyefendi.
Beyefendi, telefon sırası bittiyse biz geçebilir miyiz?
Bittiyse biz de geçelim.
Oh.
Ya
Adamın kulağının içinden geçti lan.
kulağın içinden mermiler geçti ya.
Adamın bir kulağından girip diğer kulağından çıkıyor vallahi.
Kanka bir şey buldum.
He, al bakalım, sen seversin onu. Al al.
Alayım mı?
Yippee.
Evet, biz buraya kadar gelmiştik.
Vallahi
Bu bölümde bundan sonrasını biz de hiç bilmiyoruz. Biz de sizinle beraber yaşaya yaşaya keşfederek öğreneceğiz. Kanka bunu pushacağız şimdi.
aynen öyle.
<laughs> Bunu iteceğiz.
Koşacağız.
Could you?
Aynen, biz buraya kadar oynadık. Bundan sonrasını bilmiyoruz.
İtiyorum.
Bakalım neler olacak.
Eh, eh, eh.
Ve, lan ben itiyorum.
İttim. <laughs>
Sen nasıl ittin lan? Bütün şeyi ben ittim.
Elimdekini kapıyor ya.
Kardeş payı, kardeş payı, kardeş payı, kardeş payı. Hayır, kardeş payı.
Şurada ne var kanka? Şunu açacağız.
Evet. Aa, daraba.
There. That's gotta be the exit.
Lan açamadım ya.
God damn it.
Bunları aldım.
Calling it, buddy. You made it.
Gel buraya, gel buraya.
I'm free.
<laughs> Bak ya.
Frankly, it was too easy. Basically, completely unfair. That's...
Ne yaptın kanka?
Run!
Alarmı çalıştırdın.
Checkpoint is run.
Kaç sefer dedim bunu.
Run koş.
Tamam.
Lan yanlış yere koşuyorum.
Koş.
And there goes that.
Gel gel.
Koş abi. Silahımı alayım.
Ananı avradını kaç.
Neye kaçıyor? Merhaba. Nereden kaçıyoruz biz? Ha, aranızdan geçemem ki.
Ben de bilmiyorum da. Allah, yüzde yetmiş canım kaldı.
Ananı avradını. Karşıdan zombiler koşuyor kanka.
Ana.
Go diyor. Devam ediyorum.
Go. Ben buradan devam.
Abla git başımdan.
Abla.
Takım elbiseli zombi mi olur oğlum?
Ulan gökten zombi yağdı.
Götten diye anladım biliyor musun?
Koş koş. <laughs>
Ananı avradını.
I hope you know what you're doing, buddy.
Zombi. Allah'ım.
Amerikalı zombiydi kanka, şişmandı.
Sen ne geliyorsun lan öyle?
Bir tane daha geliyor. Ocak arasından geçti.
Memati.
Koş diyor abi. Kolay gelsin.
Sarı yelekli kanka. Yeşil yelekli.
Onlara hiç karışmıyorum. Onlar bizim gibi emekçi insanlar.
Sewer.
İşçisin. Oğlum senden göremiyorum.
Oh, save me, Ninja Turtles.
Önümden git.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Zombi şu an götümü ısırdı kanka, hissettim.
Come on, legs, go.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Kanka gel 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 gel.
Evet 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 evet.
Gotta get over there.
Koşman lazım. Lan bunun parkuru da zormuş ya.
Zor ya. Aha aha. Oğlum benim götümü nasıl yiyorlar? Lan.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Oo.
<laughs> Oh.
Va, va, dans ediyor.
Gel gel gel.
Adam aşağı zıplayarak atladı lan.
Adam uçuyor lan.
Dur dur dur. Düşme düşme.
Hey.
Dur dur dur.
Bay bay.
You know the way, buddy.
Gitti.
Huh?
Bay bay.
Sanırım bu da buranın sonuydu.
You really saved my ass back there. Woo, we gotta be careful.
Aynen öyle.
People are shaped by their environment.
Soldan devam edelim.
Bakalım.
So, if we spend too much time in sewers, we are gonna become goops.
Ya aynen. Burası da son.
Evet.
O zaman ikinci bölüme geçiyoruz. Gö- gö- gözlüğünü düzelt.
Hadi gel kanka.
Yukarıda kalmış.
Lan gözlüğüm sana geçti.
<laughs>
Nasıl çaldın lan gözlüğümü?
Bring us out on the south side of forty-third, a couple miles from the gas station.
Silahım nerede benim yine ya? Ha burada. Şu telefon muymuş o?
I think.
Adam sakin sakin yolunda gidiyor. Niye vuruyorsun? Aha. Kanka.
There,
Oo.
Ben de buldum.
Neyse mermisini çalmayacağım.
Adamsın ha.
Kanka. Bak silah kardeşliği.
Ey adamım. <laughs> Hadi gel o zaman.
Sen benim gözlüğümü nasıl çalarsın ya?
there's a whole alphabet.
Çalarım.
Nasıl becerdin?
Çalarım dedim mi çalarım. Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun abi.
Oğlum ye onlardan birisini. Suni teneffüs yapıyor kanka bak. Kalp masajı suni teneffüs değilmiş galiba.
Birine saldır, birini de biz öldürürüz. Güzel. Mermi.
Bana var mı? Yok tabii ki de, saçmalama.
Sana yok, sen gözlük hırsızısın.
Zı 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 zı.
<laughs>
Sivrisinek mi yuttu? <laughs>
Sivrisinek soktu.
Belli oluyor. Ana adam uyuyakalmış yalı orada. Güvenlik mi polis mi?
Ah be kıyamam.
Aha.
Yorulmuş be adam.
Bunların hepsi uyurken biz karşıya mı geçeceğiz kanka? Sessizce mi geçeceğiz?
Yani sanmıyorum.
Dur sakın ses çıkartma o zaman bak. Aşağı geri geri mi inmemiz gerekiyor bunda? Yo. Şöyle mi ineceğiz?
Ya abi şöyle düz başı. Aha uyandırdım lan.
Freddy!
Ben inemiyorum kanka aşağıya.
Kanka gel. Kanka gel.
Ananı indim ya da. Aa adama bak.
Oha sen adama bak ya.
Kanka her tarafı kaslı bunun.
Selam aleyküm.
We gotta team up.
Here, buddy. Get him, boy.
Buraya gel. Memati gel buraya. Kafasına tek kurşun.
Allah Allah.
Gel lan buraya.
Dur. Şuradan mermi alayım.
Ben ne derdindeyim, sen ne derdindesin?
Ana adamı çamaşır gibi asmışlar lan. Abi iyi asılmışsın ha.
Merhaba. Biraz kalkar mısınız?
Şunlar kuruyacak, şu kurumuş herhalde.
<laughs> O kurumuş.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı gideceğiz? Nasıl gideceğiz abi?
Şunu alayım.
Ha şuradan.
Bak orada ünlem işareti var. Oo, paraya bak sen.
Ha yukarı çıkacağız. Aa.
Mahmut.
Memati değil miydi kanka?
Mahmut nerede şimdi Memati? Ben niye Mahmut dedim?
Ne bileyim. Aha. Bunu alamıyor muyum ben ya? Alamıyorum.
Ha, alsan yani kafanı takacaksın yani.
Ha, çok kafama takıyorum kanka ben böyle şeyler. Ee, bitti kanka yol ta- <laughs> Ha, o taraftanmış. <laughs>
<laughs> Mermiler, şarjörler.
Git lan. Düştü kanki. Zombi aşağı attı.
Ne düştü?
Vallahi.
Şaka yapıyorsun.
Tabii o da mermileri boşaltmış. Dur bak şimdi bak.
Sen
Ha, tutuyorsun kanka bunu böyle ayaklarında.
ee?
Şşş.
<laughs>
Sen bir gitsene kanka. <laughs>
Ben de bir tanesini buldum. Tuttum.
Kanka dur.
Hadi lan.
<laughs> İlk ben.
<laughs> Küt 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 küt.
Neyse.
Attım valla. <laughs> Şöyle.
Ooh, that's got a good vibe.
Ben a- zombiye aşağı atayım, sen burada silah al, değil mi?
<laughs> Şu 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 gel.
Aha. Bulmuşsun. Geliyorum.
Master Splinter?
Ne oldu lan sana?
Is that you?
Kanka yine çok zombi sesi geliyor.
Yapma.
Oh, you know, it's wild, buddy. Every person I meet wants to
Burada iki.
Merhaba. Bunu alayım.
Burada dört.
Every single person.
Üzerimize koşuyorlar.
Hundreds of thousands. And that's all because of just one person.
I am good.
Of, so adamsın lan Memati.
You motherfucker.
Zombi, bazı zombilerin kafasında sivilce gibi bir şey var kanka, ölmüyor. <laughs> Nasıl duruş lan öyle?
<laughs> Aa, güzel.
Kanka bir şey beni yiyor.
Oo.
Götümü ısırdı.
Nasıl götün?
Acıdığını hissettim lan. Oradan biliyorum.
Var mı lan burada bir şey yok. Yokmuş. Hadi gidelim.
Oğlum zombinin dişleri benim dişimden çok daha sağlıklı lan.
Hani nerede lan?
Ya gidelim. Şuradan mı gideceğiz? Buradan gitmeyiz değil mi?
Yok.
Buradan geldik zaten ama. Yok lan neredeyiz biz ama? <laughs>
<laughs> Yürü yürü düz yürü.
Kafam çarptı.
Ah.
Heh, zombicikler.
Zombi.
Beyefendi bur...
Bunlar zombidir.
Aa hanımefendi.
You don't come back from that.
Gel buraya.
Abi hep mermim bittiği zaman denk geliyor ya.
Ama bir insan <laughs> insan gibi konuşamıyoruz. Ana bu ne lan?
Ya sen.
<laughs> Hayır.
Ah yanlış işe sıkmışım. <laughs> Sen var ya sen.
Ödüm kopardı. Kanka bunu nasıl görünüyorum?
Çok yakışıklısın.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kapatamadım, kapatamadım. Hepsini almış ya. Aha buraya atmış bir de.
Yere düşürmüşüm ama çaktırma söylemiyorum da. <laughs>
<laughs> Sen var ya. Memati bana çalışır.
Ananı bunun da mermisi bitmiş ya. Dur. Adamlar bomba patlatan üç gün sonra öldü.
Kanka.
Kanka bir şeyler geliyor.
Bir şey erken yaptın galiba. Bombayı patlatarak baksana.
Galiba.
Neyse sakin. Gez göz arpacık şeklinde.
So long, Freddy.
Siktir et.
Very good boy.
Uh. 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 Canın azsa bak şurada pizza var, pizzaya.
Yok ben yüz benim.
Oğlum bunları yanlış zamanda öldürmüşüz biz ya.
Gel buraya gel.
Benim de yüz kankacığım.
Yine de yersin ya. Pizza pizzadır. Neyse at gitsin.
Bu da bak altı patların mermisi var. Sen ne vardı o? Şunu ateş mi edeceğiz? Ne yapacağız ki acaba?
Yok.
Galiba hayır. Lan yukarıda mer- şey yukarıda zombi var kanka.
Mermi var mermi.
Get it.
Git getir onu.
Bana dedin değil mi? Zombiye gidip getireceğim şimdi. <laughs> Senin kafan patlamış.
<laughs> Zombi git getir. Burada oyuncak mı varmış? Gel. Al.
Lan. İki mermi aldırmıyorsunuz ya.
Öf. Sen var ya sen gidip hemen mermi buluyorsun.
Ne bulacaktım başka kanka?
Ben de burada Memati ile oynayayım. Hadi hadi.
Get it, buddy.
Fiu. Neyse geliyorum.
Oğlum ben mermileri toplayamıyorum galiba ya.
Allah'tan araya düşmemiş.
Hepsini sömürmüş.
Bizim nasıl bir envanterimiz lan? Alıyoruz alıyoruz dolmuyor. Dur dur uyuyor, duyurulmuş. Uyandırdım ya, kusura bakma kardeş. Bu açılan bir şey değil.
Yok değil.
<laughs> Michael Jackson dansı yapıyor bak.
Gel bakalım.
Oh,
Oo.
feel like we've been breathing pure methane the last half hour.
Aha, burada da altı patlar var. Dur, sende vardı ondan zaten.
Hmm, that's handy.
Sen al onu kendine. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Altı pat mermisiyle diğer mermiler aynı.
Allah Allah.
Ya. Tabii.
E, ulan sen zombi sandım bir an.
<laughs> Öyle. Zombiler benden korkacak abi.
Aha. Gün yüzü gördük lan.
Kapa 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 kapa.
Neyi kapatacağız?
Oo, gün yüzü. Değil mi? Gün yüzü görmüyoruz ya o yüzden.
Quarantine wall. Some of my construction buddies thought they'd hit the big time getting on that.
Sonunda be.
Abla uyandırdım, kusura bakma ya.
Gün yüzü gördük. Abla merhaba.
İçimi
And it did precisely jack shit.
sıçtım korkudan.
Kanka keşke sıkmasaymışız.
Neden?
Geliyorlar. Oğlum sen nasıl hızlı geliyorsun ya? Maraton mu koşuyorsun? Git artık. Bunlar maraton koşuyor ya.
Heh.
Ya Memati olmasa var ya yalan ha.
Bu ne çanta? Bunu açmamız bir şey yok mu? Bu ne? Bu da diğer bir şeyin sonu mu? O zaman
Muhtemelen. Sona geldik.
mermi de yok.
After the morning we've had, I feel like we both deserve.
Evet, o zaman üçüncü bölüme geçiyoruz.
İndiriyorum.
Oh!
Dünyam karardı lan.
Ya bunu var ya püskürtmese olmaz zaten.
Dürtüyor mu yine?
He ya.
En azından sen buradasın.
Please stand clear of the doors.
Tamam, temizlendik.
Başka yerde de olabilirdim.
Heh, geldik.
All right, buddy. Let's hope that bunch of Freddies can't get in behind us.
Heh. Heh.
Let's find that gas station.
Al.
<laughs>
Pompalı almışız lan biz.
Bende de var. <laughs> İkimizde de aynı var.
<laughs> Hadi gel o zaman bakalım.
Hey, how come if dogs can smell so good, why do you stick your nose right up?
Teşekkürler.
O mermileri düzgün kullanma var ya.
<laughs>
This is just something I...
Biliyorsun ben düzgün kullanıyorum.
Place.
Abi mermi stoğumuza bakıyorum çok az. Onun için Memati bize yardımcı oldu.
Evet bayağı. Aynen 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 kesinlikle. Doğru. Şunu alayım.
Duvardan atladı lan pezevenk.
Buddy, go get him.
Nereye koşuyorsun? Bok mu var? Ah merhaba.
Arkamızdan da geliyor.
Go, fight him.
Atla oradan.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Ah salak düştü yere.
You're the good boy.
Dog var, koş.
Oha parçalandılar mı lan?
Atlayacak mısın? Tutacağım seni. Atla, tutacağım seni. Hadi. Gel. Ana. Salak. Tutamadım.
Ha, gel. Kanka yine konteyner var burada.
Bir tek abi. Ya bunu çekeceğiz.
Sen
Kolum uzuyor kanka bak.
yardım ediyorum.
Valla kolum nasıl uzuyor. Ne kolum varmış be.
Yardım ediyorum sana.
Alkışlıyorsun değil mi? <laughs> Bana çok iyi moral oldu kanka.
<laughs> Aynen. Yaparsın, edersin.
Şimdi mermim az.
Ona lan.
Zombiler çok.
Ana. El bombası lazım olacak.
Şurada mermi var mı bakayım.
We're still on the right track. Come on, buddy. Go get him, boy.
Burada mermi yok kanka.
Mermi var mı?
Tüh be.
Geç kaldım.
Yes, boy.
Ana.
Ay.
Aferin.
Aferin lan sana oğlum.
Güzel.
Ölmüş lan bu.
Ölmüş herhalde o.
Get him.
Oğlum niye yemeği bıraktın onu?
Check me out.
Bir saldırsana oğlum.
Dur onu öldürme. Adam uçtu amına koyayım.
<laughs>
La dünyam kararıyor.
Who's a good boy?
Heh. Lan.
Ha? Allah kahretmesin. altmış can. Ya Allah.
Seni amına koyayım. Bunu elle yaptım.
Adamın kolu uçtu lan tavana.
Dur bu bana lazım.
Tavan diyor çatıya.
Who's a good boy?
Ah canım acıdı pardon. Özür dilerim.
Kanka o lazım olacak. Zaten mermimiz yok.
Aynen. Size barış eli uzatıyorum.
Aha.
Bunu kabul edin. Ananı avradını.
Yine aldım.
Ah vurdum lan. Seni ağzına seni amına kodum. Öldüm.
<laughs> Kanka. Evet. Kaç.
Öldüm.
Bir de seni sürüklüyorlar. <laughs>
Top gibi oynuyorlar lan benim cesedimle.
Dur.
Kanka acil beni iyileştirmen lazım.
Kalk. Kalk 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 kalk. Kalkar mısın?
Benim cesedim orada değil ki ama.
Orada buraya sürüklediler seni.
Hayır benim gördüğüm şu an diğer tarafta.
Ugh, gross!
Şeyin oraya doğru gel. Köpeğin oraya doğru gel. Köpeğin... Heh, kalktım tamam. Neyse bir daha hiçbir zombiye el uzatmayacağım kanka.
Seni, seni.
Bunu öğrenmiş oldum.
<clears throat>
Aren't I lucky?
Bunu alayım da. Bu iyidir ya.
Memur bey, buradan geçiş yapabiliyor muyuz? Burası serbest mi? Ananı avradını.
Down you go. Busting through a fence?
Yukarıdan geliyorlar.
Freddy, that is offensive.
Sakin ol, sakin ol.
Christ up.
Çok iyi lan. Nişan almadan sıkma.
Bak barış elini uzatmayacağım da.
Sen barış elini böyle uzatmıyorsun. Bak, böyle uzatacaksın.
<laughs> Denesene bir.
Peki.
<laughs>
Deneyeceğim. Merhaba. Gel buraya gel.
Ha bak şunu uzat.
Merhaba. Barış, merhaba. Barış içinde. Oğlum canım yüzde altmış. Ha!
Kanka öleceksin.
Geliyor.
Heh. Efendim abla? Heh. <laughs>
He? Bak burada şey var, mermi falan var.
Al abi, şurada biri uyuyor, dur. Sessiz ol. Günaydın. Aa, ben sabahları böyle kalkıyorum lan valla.
That's the building. Looks like it's on fire.
Ana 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 ana. Oğlum ben yine öldüm ya.
<laughs> Ya Allah kahretmesin.
Adamlarla tiryakilik yaptım herhalde.
See ya, Fred.
Sigara gibi yiyorlar beni. Kanka, kanka beni kaldır.
Geliyorum. Kanka ay.
Heh.
Kalk lan.
Hadi kaldırman lazım beni.
Kaldırmam lazım seni de parmak atsam kalkar mısın acaba?
Şey, zombi geldi.
Aa! Aa!
Heh.
Aa!
Kanka beni kaldır.
Allah kahretmesin. Kalk artık şuradan. Kalk. Nasıl?
Kanka zombiler geldi.
He's a good boy.
Ya abi ya.
Oradakine dokunma.
Kalk.
İleri doğru gel, ileri doğru gel, ileri doğru gel. Gel, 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 gel. İşte.
Ya geçen de böyle dokundum ya. Kalk artık. Ha.
Heh, geldim, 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 geldim. Hiçbir şeye basmadım, durdum vallahi öyle.
Neye bastın? Uf, canımız ikimizin de az.
otuz evet. Deli sosis bulmamız lazım. Zombiler geliyor yine.
Good night, Freddy.
Bak sen sağ al, ben solu. Görev paylaşımı yapalım.
Who is a good boy?
Tamam. O, o kanki. Geri gel. Geriden savaş, geriden savaş.
Hı. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ya hadi doldur artık da. Ha.
Amına tövbe estağfurullah, ölmüyor da.
There's a good boy.
Bu ne lan?
Buraya giriş sandım burayı.
You know, buddy,
Aa abla havuza atladı.
Ya
lumps of rotting flesh, but honestly, they're not even in the top ten grossest things you've seen in a swimming pool.
öl sen.
Efendim.
Oh, hey, everybody.
Ah, efendim işitmedim. Allah. Ha. Aha burger. Gel buraya.
Ye sen ye. Ye sen ye.
Kanka. Yo yo hayır. Hayır hayır. Hayır hayır.
Ver.
Gel buraya. Hepsini sen ye.
<laughs> Tamam çekil. <laughs> Huylanıyorum.
Oh, I don't mean to be rude, but it smells like that car squashed the shit out of your butt like a tube of...
Ben yanlışlıkla kendime yedirdim. Yavaş yavaş. Benim bu bir mermi kaldı. Şunu kullanayım bari ya. Kanka mermileri hiç neredeyse harcama.
Tamam kanka. Üç sıkıyorum bir ölüyor. Merak etme.
<laughs> Şu üretebiliyor muyuz? Hayır. Tabii üretirsin üretirsin.
Hiçbir şeyim yokmuş ki benim.
Kanka
Hı.
But
Memati yardıma gel.
Dur ilerliyorum. Abla yoga yapıyor.
Sakin sakin sakin.
Şu yogayı bozma.
is a good little dog. Buddy, go get him.
Allah'tan sıkma dedim sana. Ya mermiler.
Kanka mermi yoktu ki orada.
Tabii efendim.
There's a good boy.
Lan kapı değilmiş ki burası. Nereden gideceğiz?
Bilmiyorum. Kanka burada bir kapı var.
Gel. Ha.
Gel bakalım.
Ha, ha.
Kaç. Neyse ya. Öldürürüz ya bunları. Ha! Ya hayır hayır. Yüzde yirmi canım kaldı ya. Allah kahretmesin sizi.
Sorry to burst your bubble, friend.
<laughs>
<laughs>
Kanka öldü.
What?
Değil mi?
Öldü. Bok gibi zombilerin içine daldım abi. Şurayı bir el bombası yapmamız lazımdı bizim ya. Ama malzememiz diyor ki neyle yapacağız? Heh.
Hey, buddy, over here.
Kalk. Güzel. Gel abi.
Mermilerim de gidiyor her seferinde ya. Bir de mermi çorlamıştım ben.
Mermi varmış burada. Dikkatli ol. Canım yüzde yirmi beş.
Aa bunlar ceset lan.
Gerçekten mi?
Galiba öyle benziyorlar. <laughs> Mermiyi falan çok az vermeye başladı ha.
Aa, mermi varmış burada.
Al abi. Şurada yerde de var bak.
Onu sen al abi.
Tamam.
Ah, burada varmış.
Ha, burada da zombi varmış.
You don't come back from that.
Bunlar açılmıyor. Ne oldu lan?
Aa! Korktu ödüm.
Höh arkadaş.
Here, Fred.
Aa mermi kanka. Gel. İki tanesini sen al.
<laughs> İçinde ben aldım.
Wow.
Ben şunu bırakayım da şunu alayım ya.
Kanka. Sıçıyoruz.
He. Niye? Güzel.
Çok dikkatli, tasarruflu kullanmamız lazım. Heh, tamam.
Aha.
Tamam. Rahatladım. Vallahi rahatladım.
Vallahi ben de rahatladım. Ya bu kapıyı görünce rahatlayacağım aklıma gelmezdi. Hemen bir e...
Aa böcek var lan. Aa kaçtı.
Nerede?
Gitti. O zaman devam edeceğiz.
Ah be.